Merhaba arkadaşlar, ben Lps Maviş TV kanalından Daniela. Bu videomuzda sizlere yeni aldığımız Polly Pocket'larımı tanıtacağım. Fiyatını sormayın çünkü ben bilmiyorum. Ben almadım, babam almış. Getirdi akşam. İsterseniz hemen başlayalım. Bu arada ben kıyafetlerimi değiştirdim ama olan eski kıyafetlerimi göstereceğim. Öncelikle aksesuarlardan başlayalım. Birinciden şöyle bir tane şemsiye çıkıyor. Şöyle minişlerle de kullanabilirim. Böyle. Bu birinci şemsiyemiz. Bu kurbağalı ikinci şemsiyemiz. Bu da pandalı üçüncü şemsiyemiz. Şimdi üçüncü şemsiyemizin şeyi bu. Çünkü mavi çıktı böyle. Ben bunun kıyafetini değiştirdim. Affedersiniz arkadan ses geldiyse. Bunun kıyafeti buydu. Kışlık şuydu. Ben böyle yaptım. Şimdi bunun şemsiyesinin kızı bu. Bu pembe giymişti. Yok bu değil miydi? Bir dakika. Bu mordu değil mi? Yok bu mu mordu? Tam hatırlayamadım arkadaşlar. Bu bunun da, aynen bu bunun da. Şöyle pembe pembeydi. Bu da en güzeli arkadaşlar. Burada yere düştü, bir saniye. Şöyle tutayım kamerayı. Bir dakika, tamam. Tamamdır arkadaşlar, aldım. Bununki de bu mor çıktı. Mor yani buydu. Buydu. Hop. Ben bunları giydirdim. Bence çok güzel oldu. İsimlerini tam bilmiyorum. O yüzden aşağı yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Hatta bir tanesinde şemsiyesini takalım. Arkadaşlar nasıl takıyor derseniz şu kısmı eline takıp geçirmeye çalışacağım. Daha doğrusu biliyorum, bir dakika geçirip geliyorum. Daha doğrusu geçirelim beraber.
Üstelik bulduğu kişi tam 15 yıllık arkadaşıydı. İkinci cinayetini işlemek için eşinin evine gittiğinde balkondan aşağı düştü.
Bu şekilde arkadaşlar tutuyor. Böyle. Videolarımda bunları da kullanabilirim arkadaşlar. Şöyle. Ama amma da yağmurlu. Ben şimdi ne yapacağım? Anneme ne diyeceğim? Bu şekilde oynatabilirim arkadaşlar. Her neyse. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.